Merhaba. Şimdi size kendim kullanmak için yaptığım en sevdiğim ev tiplerinden birisini anlatacağım. Bunun en güzel yanı çok küçük bir alan kaplaması. İsterseniz tarlanızı yerin altına yapabilirsiniz. Yani fark etmez ama ben yer altındaki görüntüyü önemsemek için yaptım. Bunun en güzel yanı yer üstünde, yani dünyada çok az yer kaplaması. İstediğiniz şeyleri yapabilirsiniz mesela etrafı düzleştirerek. En güzel yanı bu. Merdiven sistemiyle aşağı inmeyi tercih ediyorum. Evim gayet küçük ama çok da güzel bir bakıma. Ee, şuradan hemen camı alalım. Evet. Koyduk. Tamam. Evet. Şimdi evi tanıtmaya başlıyorum. Buraya bir tane sandık yaptım. Etrafını kitaplıklarla çevirdim. Çünkü kitaplığın görüntüsü çok güzel olduğu için yani ben onu tercih ediyorum. Bunun yerini değiştirebiliriz mesela. Görüntü açısından. Böyle koyarsak daha güzel duracak. Evet. Yukarılara bilerek cam koydum. Görüntüyü kötü yapmıyor hem. Ee, şimdi başlıyorum. Burada e, bir müzik çalar var. İşte içi boş. İçi, buraya dispenser koydum. Dispenser koymamın sebebi e, sandık koyunca yukarıdaki bloğu boş bırakmak zorunda kalıyoruz. Fakat ben o görüntüyü sevmediğim için yani boş bırakmaktansa dokuz tane en sevdiğim müzik C D'sini alarak buraya e, daha güzel bir görüntü yarattığımı düşünüyorum. Yani, evet. Buraya yatağımı koydum. Yine e, çok güzel durduğu için etrafını hep kitaplıklarla çevreledim. Bunlar da bu arada redstone lamps. E, elektrik devresiyle bağladım bunların bütün hepsini. E, şimdi bu yukarıdaki redstone lamps'leri kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi kapandı. E, tabi redstone lamps'ı harekete geçirdiğinde bu da açılıyor. O ayrı. E, buraya su koydum. Bu aşağıda olduğunda musluk görevi. Tabi kapıyı açıyor. İşin kötü yanı o. Normalde kapıyı oraya koymazdım yani ben olsam ama evi acele yaptığım için böyle oldu. Evet, e, musluğumuz kapalı olacak. Gerçi kapıyı da kapatmamız lazım. Tabi burada cam olduğu için ulaşamıyor. Her neyse, burada crafting'imiz var. Buraya fırınımız, tellerin üstüne yiyeceğimizi koyuyoruz ya da pişireceğimiz maddeyi koyuyoruz. Aşağıya da yakıtı koyuyoruz. Kömürdü, lavdı falan filan. Buradan alıyoruz. Evet. E, Şöyle bir şey yapmayı istiyorum, ben size göstererek yapmak istiyorum. Bunu bilerek yapmadım. Demir bloğu alıyoruz iki tane. Bir tane de lever alıyoruz. İki tane demir bloğunu üst üste koyuyoruz. Lever'ın da kapağını işte öyle. İşte şimdi bunun altını kıralım. Yani mesela bunu kıracağız. Bunun altına mesela şöyle göstereyim. Yiyecekleri koyacağız. Sonra ne koyalım? Melon koyalım. İşte gibi yani. Böyle yiyeceklerimizi koyabiliriz. İşte sonra bunu tekrar kapatıyorum ben görüntü açısından. Bunu aşağıya çektiğimizde sonra tekrar yukarı kaldırdığımızda bize yiyecek veriyor. Bir tane daha yaptığında bir tane daha gibi gibi. Evet, şimdi, e, en güzel kısımlarından, yani görüntü bakımından en çok sevdiğim yanına gelelim. Şu kapıyı da kapatalım. Şimdi bunu bilerek böyle yaptım. Buraya aslında bir duş görünümü vermek istedim. Yani burada hem ışığı var, işte su ışığa değmediği için ışığın sönmemesi gayet mantıklı. Yani bu-, burada da böyle şey yapabiliyoruz. Yani duşumuzu alabiliriz. Görüntü bakımından düşündüm bütün hepsini, tabii oyun içinde güzel durduğunu düşünüyorum. Burası bir basamak. Buraya, e, merdiven koydum. Buraya da bir merdiven koydum. Bu aslında kek. Ama satranç tahtası görünümü verdiği için ben, e, bunu, e, bir fence'in üstüne koymayı tercih ediyorum. Gayet de güzel durduğunu düşünüyorum. İşte isterseniz acıkınca yiyebilirsiniz gibisinden. E, evimiz bu kadar küçük ama dolu olduğunu düşünüyorum. E, iddialı bir ev olmadığını da düşünüyorum ama bence gayet güzel bir görüntüsü var. Dünya üzerindeki yer kaplama konusu gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çok az yer kaplıyor çünkü. Evet, öyle yani. İşte buraya bahçenizi falan büyüyor gördüğünüz gibi. Etraf falan full size boş kalmış. Öyle istediğiniz yerden madene girişinizi falan yapabilirsiniz. Yani dışarıdan da hoş duruyor aslında. Yani küçücük bir kulübe bir bakıma. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılarımla Ekin.